Günaydın, günaydın. Nasılsınız? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Günlerimize başladık. Günlerimiz aydın olsun inşallah. Yine baş başayız. Yine beraberiz. Allah'ımıza hamdolsun. Bugün hava biraz bulutlu, biraz güneşli. Kusura bakmayın, çamaşır makinesini çalıştırdım. Makine sesi gelebilir. Bugün arkadaşlar salonumun perdelerini, tüllerini yıkayacağım. Ağır ağır temizlik yapıyorum. Bugün de perdeler yapacağım arkadaşlar. Dün birazcık temizlik yapmıştım biliyorsunuz. Bugün de perdeleri yıkayacağım salonun. Bu şekilde arkadaşlar günler gelip geçiyor. Allah'ım uzun uzun ömürler versin hepimize. Sağlık, sıhhat versin. Önemli olan sağlık. Sağlıktan ötesi yok derler. Arkadaşlar bugün sizlere kurabiye yapacağım. Ben de ilk defa yapacağım. Bir defa yapmıştım herhalde. Hatırlamıyorum ama bir bakacağım tarifine iyice. Eğer yapmış olduğum kurabiyedense sizlere içtenlikle anlatacağım. Ama yapmadığım, ilk defa yaptığım bu kurabiye ise deneyeceğim. Güzel olursa sizlere de like'ını bırakacağım. Bugün kurabiye yapacağım yani. Bugün birazcık yemeğim var. Birazcık da ıspanak kavuracağım. Yumurtalı ıspanak yapacağım. Onu da çok seviyoruz biz. Bu kadar arkadaşlar. Yemeğim böyle olacak bugünkü. Dünkü yemeğimden var. Ispanak var. Ispanak yapacağım. Allah izin verirse. Bir de kurabiye yapacağım sizle beraber. Sizle beraber yapacağız. İnşallah güzel olur. Hep beraber yeriz inşallah arkadaşlar. İnşallah beraber de bir araya da geliriz. O zaman da yaparız beraberce. Biz büyüyoruz arkadaşlar. Büyüyoruz gittikçe. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah bin kat razı olsun. Yardımcı oluyorsunuz. Güzel güzel yorumlarınız geliyor. Bir de arkadaşlar ben soru cevap yapacağım. Onu da beni tanı videosu yapacağım. Onu da ilerleyen günlerde yapmak istiyorum. Biraz daha durmak istiyorum. Bugünlük böyle olacak arkadaşlar. İşte dediğim gibi klasik işler. Çamaşır, bulaşık aynı. Biz hanımların başka işi yok. Aynı döndön, aynı döndön, aynı. Bazen kızıyorum kendime. Çok yoruyorum kendimi. Bütün hanımlar öyledir büyük ihtimal. Hepimiz öyleyiz yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eşlerimiz çalışacak. Biz evde onların hizmetlerini yapacağız inşallah. Sağlığımız olsun da.
Tek yapalım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bakalım nerede görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik. Arkadaşlar bugünkü de görünüm bu. Saat 11.30-12'ye geliyor. Şöyle göstereyim. Öğlen görünümü de bu arkadaşlar. Nasıl güneş parlıyor. Biraz önce bir bulutladı, bir açtı, bir bulutladı, bir açtı. Şimdi çok güzel bir güneşimiz oldu. Şöyle gördüğünüz yataklarımızı attım. Arkadaşlar devamlı havalandırıyorum. Sizlere de söylemiştim bir önceki vloglarımda da zaten söylüyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle yakınlaştırayım denizi. Şöyle. Şöyle şu şekilde. Bütün YouTube ailem. Denizimiz bu şekilde bugün çok ferah, çok sakin, çok güzel gözüküyor. Havamız da çok güzel. Yaz günü havası gibi bir hava var. Şöyle göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Ben yine mutfağa girdim. Yemeğimi yapıyorum. Demiştim size ıspanak, yumurtalı ıspanak yapacağım diye. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle doğramış olduğum soğan, sarımsak karışımımı koyuyorum. Arkadaşlar ben her yemeğime sarımsak koymaya özen gösteriyorum. Ben çok seviyorum sarımsağın aroması ayrı bir tat veriyor yemeklere. Bu şekilde şöyle şey yapıyorum. Şöyle soğan sarımsak karışımını koydum arkadaşlar. Kavrulacak. Ondan sonra kavrulduktan sonra arkadaşlar şu yazdan yapmış olduğum, şöyle göstereyim sizlere, yazdan yapmış olduğum domates sosumu da ekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra birazcık bir salça koyacağım. Kırmızı biber, karabiber, tuz. Sonra ıspanağımı koyacağım arkadaşlar. Şöyle doğramış olduğum ıspanaklarım da var. Şöyle ıspanağımı da koyacağım. Arkadaşlar ıspanak yıkarken çok şey oluyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bayağı bir sirkeli su da bıraktım. Arındırdım kumunu şeyini. İyice yıkadım. Belki abartmıyorum. Belki yani 10 defa falan yıkamışımdır. Tabii ıspanak çok güzel ama vitaminli, çok da uğraştıran bir yemek. Yani iyice yıkamamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar böyle yapacağım bunu. Ispanağı, soğanım kavrulsun. Soğanım kavrulsun. Sonra yapmış olduğum domates sosunu ekleyeceğim. Salça ekleyeceğim birazcık. Ondan sonra o salça kokusu çıktıktan sonra arkadaşlar, salça kokusu çıktıktan sonra söyleyemedim. Dilim dolaştı.
Ay kusuruma bakmayın lütfen. Salçayı kavurduktan sonra, salça kokusu çıktıktan sonra da ıspanağımı koyacağım. Ondan sonra birazcık da su koyacağım arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar da su koyacağım. Ondan sonra iyice kavrulduktan sonra iyice hamur gibi yapmıyorum arkadaşlar. Ben birazcık diri olsun istiyorum. Yani dişe gelsin ıspanaklar. Daha vitaminli olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İki tane de yumurta kıracağım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Bugünkü yemeğim bu. Bir de sade, sade makarna yaparım. Veyahut da bulgur pilav yaparım. Bakalım arkadaşlar yanına ne yaparım. Dünden yemeğim var. Ispanak yemeği de olacak. Bir de belki spagetti yapabilirim. Çünkü küçük oğlum çok seviyor spagettiyi. Bugün büyük oğlum da akşam yemeğinde yok arkadaşlar. Onun için küçük oğlumun dediği olabilir. Yani spagetti yapabilirim bugün. Bir de sizlere arkadaşlar kurabiye yapacağım. Kurabiye tarifini de göstereceğim Allah izin verirse. Bugün de yürüyüşe gidebilirim inşallah. Bir taraftan demiştim biraz önce. Tüllerimi yıkıyorum. Salonun tüllerini yıkıyorum. Camlarını sileceğim. Bugünlük dişim böyle olacak arkadaşlar. Yani size cam silerken çeker miyim çekemez miyim bilmiyorum arkadaşlar. Diyorum ya ben daha yeniyim. İnşallah çekebilirim. Çekersem çekerim ama biraz zor yani. Tam yani hızlandırmayı, müzik koymayı bilmiyorum biliyorsunuz. Her zaman söyleyip de sizin rahatsız etmeyeyim. Belki cam silerken çekmem arkadaşlar. Yalnız perdelerimin genel durumunu gösteririm yani cama taktıktan sonra inşallah sizlere unutmazsam. Arkadaşlar bir de Ege bölgesinde deprem olmuş. Allah'ım güzel Allah'ım. Yani can kaybı, mal kaybı yok herhalde ama Allah'ım bugün biraz önce şimdi Müge Anlı'da duydum. Yani internette falan hiç görmedim. Biraz önce Müge Anlı'yı izliyordum. Onda duydum. Allah'ım güzel Allah'ım korusun. Çok çok geçmişler olsun. Allah yar ve yardımcılar olsun. Hepimizin arkadaşlar bu deprem şeyi çok zor arkadaşlar. Bizim burada da oldu. Bir iki ay öncesi bizim burada da oldu. Ben de zaten panik atak var. Rahatsızlığım nedeniyle panik atak da oldum. Çok korkuyorum arkadaşlar ben. Allah'ım korkulmaz mı? Allah artık herkesi korusun arkadaşlar. Afetten, depremden, su basmasından, yangından. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik diyeceğim bu kadar. İlerleyen dakikalarda bakalım nerelerde görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar yine ben kahve köşeme aldım. Çok yoruldum arkadaşlar. Yemeklerimi pişirdim. Perdelerimi astım. Bir daha renkliler attım arkadaşlar makineye. Çamaşır olayı hiç bitmiyor arkadaşlar. Her gün yıkanıyor. Her gün aynı şeyler. Makineye bir daha çalıştırdım. Kusuruma bakmayın eğer makine sesi geliyorsa. Perdelerimi serdim arkadaşlar.
Beyazlarımı çıkardım yani. Ondan sonra bir kahve yaptım. Yemeklerimi de pişirdim. Bir kahve yaptım kendime. Şöyle güzelce bir dinlenip ondan sonra namazımı kılacağım arkadaşlar. Ondan sonra yapacak olduğum kurabiyeyi sizlere göstereceğim tabi. Kurabiye yapacağız sizle beraber. İlk önce namazımı kılayım. Ondan sonra kurabiyemi yapmaya geçeceğiz arkadaşlar sizinle. Allah izin verirse tabi. Bugünlük böyle arkadaşlar. Bakalım yürüyüşe gidebilir miyim? İnşallah giderim. Gidersem sizlere farklı yerlere gideceğim. Bir dakika komşularımdan tarafa gitmek istiyorum. Okuldan tarafa gideceğim. Yani okulumuz var bizim burada. Bir de o tarafa gitmek istiyorum. Bakalım. Gidebilirsem oraları çekeceğim arkadaşlar size. Eğer kendimi çok yorgun hissedersem belki de gitmeyebilirim. Çünkü bugün de bayağı yoruldum. Dün de çok yorulmuştum. Bakalım nerelerde buluşacağız. Şöyle oldu arkadaşlar perdelerim. Oradan güneş geliyor. Kusura bakmayın. Birazcık karanlık çıkıyor. Perdelerim tertemiz oldu arkadaşlar. Camlar silindi. Perdeler takıldı. Namazımı kıldım. Camlarımı sildim. Perdelerimi de taktım arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Şöyle perdelerim mis oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Güle güle kirlenmek nasip olsun inşallah arkadaşlar. Ben sobalı evdeyim söylemiştim. Soba olunca arkadaşlar her ay yıkamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Şu şekilde her ay camlar siliniyor. 15'ten 15'e. Evet, aydan aya camlar siliniyor. Perdeler yıkanıp takılıyor arkadaşlar. Soba olunca is oluyor. İlla ki is oluyor. Şu şekilde şöyle. Biz bir de odun yakıyoruz. Kömürden ben çok korkuyorum bir de. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de bizim burası çok soğuk olmaz. O yüzden kömüre pek gerek görmüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım sizlerle nerelerde görüşürüz. Herhalde pasta yaparken görüşürüz. Kurabiyemizi yaparken. Arkadaşlar merhaba merhaba demiştim sizlere. Kurabiyede görüşürüz diye. İnşallah diye kurabiyedeyim şimdi. Arkadaşlar bir bardak sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum biliyorsunuz. Hiç sıvı yağ kullanmıyorum. Normal yağ yani her şeyime zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı, puding, un arkadaşlar. Bir su bardağı zeytinyağı, 3,5 su bardağı un, bir pakette puding arkadaşlar. Ben bu pastayı ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Güzel olursa sizlere söyleyeceğim. Güzel olursa da, çirkin olursa da söyleyeceğim. Tabi nimetin güzeli çirkin olmaz. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde malzemeler 3 tane. Yani 3 malzemeleri kurabiye bunun adı. 3 malzemeli kurabiye ismi.
Bir bardak sıvı yağ, bir tane puding, 3,5 su bardağı da un arkadaşlar. Bu şekilde iyice bunu yoğuruyorsunuz. Aynı kurabiye hamuru gibi oluyor. Ondan sonra şekil verip pişiriyoruz. Pişireceğim yani. Bakalım bir nasıl olacak. Sizlere son halini de gösteririm. Tabii tepside de gösteririm sizlere, fırına koymadan tepside de gösteririm şeklini nasıl olduğunu. Bu şekilde arkadaşlar, bakalım bir nasıl olacak. Hadi bakalım geçelim yapmaya. Arkadaşlar ilk önce pudingle yağı karıştırıyorsunuz iyice. Pudingle yağ karışacak. Şöyle göstereyim. Bir de tek başıma çekiyorum. Tripod da ya beceremedim. Şu şekilde iyice ilk önce pudingle yağı iyice karıştırıyoruz. Ondan sonra içerisine 3,5 su bardağı unu tabi azar azar ekleyelim ki belki daha şey olur, yani kıvamı daha çabuk gelebilir. Azar azar ekleyeyim ben. Kaç su bardağı gittiğini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde ilk önce pudingi yağı iyice karıştırıyoruz, iyice eziyoruz. Ondan sonra ununu koyuyoruz arkadaşlar. Ta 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 tam. Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Bu şekilde. Böyle böyle daha güzel oluyor. Tarifte de böyle gözüküyor. Yani yapmış olan bayan da bu şekilde yapmıştı. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu malzemeden tam büyük bir tepsi çıkıyor arkadaşlar kurabiye. Tadını da sizlere söyleyeceğim inşallah. Son hali, yani pişmiş halini de göstereceğim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani tam bir tepsi çıktı. O göstermiş olduğum malzemeden bir paket puding, bir bardak sıvı yağ. Arkadaşlar bir de ben tam 3,5 su bardağı un kullandım. Tam yani tarife göre tam. Yani 3,5 su bardağı. Ama yine de siz ölçerek yaparsanız daha güzel olur. Unun kıvamına da bağlı arkadaşlar. Bazı un çabuk kıvama geliyor. Bazı un birazcık geç geliyor. Yani undan una değişiyor. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Tam ben 3,5 su bardağı un aldı. Aynı tarifteki gibi. Bir tepsi kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara da ellerine sağlık diyeyim. Sizlere de afiyet olsun. Tadını da sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar pastam fırından çıktı. Bu şekilde oldu. 15-20 dakikada pişiyor arkadaşlar. Fazla durdurmanıza gerek yok. Zaten siyah olduğu için rengi piştiğini devamlı kontrol etmeniz gerekiyor. Bir kürdanla ya da bir çatalla devamlı şöyle bir değdirin. Piştiğini pişmeden oradan anlıyorsunuz. Bu şekilde orada arkadaşlar. 15-20 dakikada falan pişti. Benim fırınım davul fırın. 180 derecede pişirdim arkadaşlar. Şöyle sizin yanınızda da birebir bir tadına bakayım.
Arkadaşlar like. Çok güzel, harika. Şekeri az seven, şekersiz çay içen, şekersiz kahve içen için harika arkadaşlar. Şekeri de çok az. Çok güzel arkadaşlar. Birebir yanınıza tattım. Harika yani. Mutlaka denemenizi isterim. Çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara da ellerine sağlık şimdiden. Sizlere de afiyet şeker olsun inşallah. Buyurun gelin hep beraber olsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yemeğimi de göstereyim sizlere. Şöyle ıspanak yemeğim yumurtalı söylemiştim. Yapar. Beraber yaptık zaten. Sizle beraber yaptık. Şu şekilde de arkadaşlar sade makarna yaptım. Spagetti. Birazcık öbür makarnamdan vardı. Birazcık da spagettim vardı. İkisini beraber karıştırdım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Bugünkü menümüz bu arkadaşlar. Yapacak olanların ellerine sağlık. Görüşürüz. Arkadaşlar işlerimi bitirdim. Şöyle birazcık uzanayım da oturayım dedim. Yürüyüşten geldim. Şimdi namazımı kıldım. Yürüyüşten geldim. Gördüğünüz yemeğimi yaptım. Pastamı yaptım. Kurabiyemi sizle beraber. Şöyle birazcık oturayım dedim. Çok güzel güneş var arkadaşlar. Bir de size göstermiştim ben zaten. Balkonumda kanepem var. Kanepemde oturuyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle denizin görünümü akşam üzeri arkadaşlar. Şimdi yemek vakti başlar. Erkekler işten gelecek. Aynı klasik işler arkadaşlar. Dünya telaşesi aldık gidiyoruz bakalım. Allah'ım bugünümüzde de hamdolsun. Allah sağlık sıhhat versin arkadaşlar herkese. Şöyle sizlere göstereyim denizi. Göremiyorum arkadaşlar. Ben güneş olduğu için bakamıyorum. İnşallah güzel çıkıyordur. Şöyle son kez göstereyim bu şekilde. Denizin manzarası da bir harika oldu arkadaşlar. Şöyle ayağa kalkayım daha iyi çekeyim sizlere. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şöyle. Akşam üzeri artık arkadaşlar herkes evine ağır ağır gidiyor. Görüyorsunuz yolları. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. İyi geceler, iyi geceler arkadaşlar. Baktım edit yapmamışım. Editimi de yapayım dedim. Baktım kapanış yok. Kapanışımı bir yapayım ondan sonra dedim ben. Her günkü yerime geldim. Artık siz öğrendiniz.
Artık iyice birbirimizi iyice tanımaya başladık. İyice büyümeye başladım arkadaşlar. Sizlerin sayesinde. Allah razı olun. Bana eşlik ettiğiniz için, bana yardımcı olduğunuz için, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyeyim. Allah nasip kısmet ederse. Kendinize iyi bakın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yardımcımız olsun. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi geceler arkadaşlar.